Onlarca yıldır televizyonun en popüler dizilerinden biri olan Dexter, izleyicileri büyüleyen karizmatik bir seri katilin hikayesini anlatıyor. Dexter'ın cazibesi sıradan bir seri katil olmamasından kaynaklanıyor. O toplumun pisliklerini, yasaların boşluklarından kaçan suçluları hedef alan bir adalet savaşçısı. Miami Metro Polis Departmanı'nın adli tıp ekibinde çalışması, hızlı düşünmesini ve analiz yeteneğini sergilemesini sağlıyor. Şimdi Dexter Original Sin adlı yeni dizi Dexter'ın polislik kariyerine başladığı ve şiddet eğilimlerini kanalize etmek için mücadele ettiği gençlik yıllarına odaklanıyor. Bu videoda üçüncü bölümün detaylı bir özetini sunacak ve gelecek bölümlerden neler bekleyebileceğinizi tartışacağız. Videonun geri kalan kısmının önemli spoiler içerdiğini unutmayın. Dexter Original Sin'in en ilgi çekici yönlerinden biri Dexter'ın üvey babası Harry Morgan'ın genç bir polis memuru olduğu zamanlara yapılan geri dönüşler. Bu sahneler Harry'nin bir uyuşturucu satıcısını ve kız arkadaşını nasıl yakaladığını ve kadını erkek arkadaşına karşı kullanmayı başardığını gösteriyor. Kadın iki oğlu, biri Dexter için polise yardım etmeyi kabul ediyor ve uyuşturucu zincirinin tepesine ulaşmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkıyor. Bu sahneler Harry'nin zor durumlarla başa çıkma yeteneğini ve ailesini kurma mücadelesini ortaya koyuyor. Üçüncü bölümde Harry'nin muhbir kadına karşı hisler beslediği ima ediliyor. Bu hikayenin nasıl sonuçlandığını henüz bilmiyoruz ancak kadının ölümüyle sonuçlandığını ve Harry'nin genç Dexter'ı evlat edinerek büyüttüğünü tahmin etmek zor değil. İkinci ve üçüncü bölümlerin en gizemli unsurlarından biri Yargıç Powell'ın oğlunu kaçıran gizemli adamın varlığı. Sebepleri henüz tam olarak açıklanmasa da kartel için çalışmadığı anlaşılıyor. Yargıca herhangi bir talepte bulunulmadı ve tek eylem çocuğun parmağının kesilip evine gönderilmesi oldu. Bu kaçıran kişinin para peşinde olmadığını, ya yargıçtan intikam almak istediğini ya da işkence yapmaktan ve öldürmekten zevk alan bir psikopat olduğunu gösteriyor. Polis departmanı büyük bir baskı altında ancak şu ana kadar önemli bir ilerleme kaydedilemedi. Üçüncü bölümün sonunda çocuğun muhtemelen öldürüldüğü veya daha fazla işkenceye maruz kaldığı ima ediliyor. Dexter bu durumdan derinden etkileniyor ve gizemli adamı bulup cezalandırmak için sabırsızlanıyor. Dizinin başında Dexter'ın çocukluk travmalarıyla başa çıkmakta zorlandığını ve içinde şiddetli bir kana susamışlık geliştiğini görüyoruz. Babası Harry ona yardım ediyor ve karanlık tarafını iyi bir amaç için kullanması için onu eğitiyor. Ancak Dexter kız kardeşi Deb'e baskı yapan bir adamı neredeyse öldürdüğünde işler değişiyor ve Harry kalp krizi geçiriyor. Harry'nin tedavi gördüğü hastanede aslında gizli bir seri katil olan bir hemşireyle karşılaşırlar. Harry, Dexter'ın hemşireyi öldürmesine izin verir ve bu Dexter'ın ilk kurbanı olur. Dexter cinayeti hatırlamak için hemşirenin küpelerini alır ancak bu onu tehlikeye atacaktır. Dexter yeni hayatına ve adli tıp ekibindeki stajyerlik görevine alışmaya başlar. Ancak gözlerini yakışıklı Tony adlı acımasız bir tefeciye diker. Tony, müşterilerinden birinin annesini kazara öldürdükten sonra bile serbest kalmıştır ve müşteri daha sonra intihar etmiştir. Dexter, Tony'yi yasal yollarla yakalayamayacağını bilir ve onu tuzağa düşürmek için akıllıca bir plan yapar. Tony'nin evine gizlice girer ve müşterileri hakkında bilgi toplar. Daha sonra Tony'den küçük bir kredi alır, sahte bir kimlik kullanır ve parayı kumarda kaybeder. Tony, Dexter'ı tehdit eder ve bu Dexter'a merminin balistik izlerini inceleme ve yaşlı kadını öldüren silahla aynı olduğunu kanıtlama fırsatı verir.
Dexter, Tony'yi evinde yakalar, bayıltır ve ona acımasız bir ceza verir. Cesedini timsahlarla dolu bir bataklığa atar. Bu Dexter'ın ikinci kurbanıdır ve her cinayette daha da ustalaştığını gösterir. Deb, Dexter'ın aldığı küpelerin gizli hatırasını bulur ve onları en yakın arkadaşına verir. Dexter küpelerin kaybolduğunu öğrenince öfkelenir ve babasından yardım ister. Harry küpelerin tehlikeli bir kanıt olduğunu ve Dexter'ın onları bir an önce yok etmesi gerektiğini söyler. Deb, Dexter'a küpeleri geri almak için bir plan önerir. Deb'in arkadaşına başka bir küpe seti alacak ve karşılığında Dexter'ın küpelerini geri alacaktır. Deb, lisedeki popüler kızları etkilemek için evinde bir parti düzenler ve onlara kokain sözü verir. Dexter tıp fakültesinden edindiği kimya bilgisiyle sahte kokain hazırlar. Parti başarılı olur ve Deb'in arkadaşı Dexter'dan hediye aldığı için mutlu olur ve küpeleri ona geri verir. Dexter, Tony'nin cesedini atarken küpeleri de bat. Dexter'ın ikinci ve üçüncü bölümleri potansiyel bir seri katilin hikayesini kuruyor. Kaçıran kişi kurbanına işkence yaptı ve üçüncü bölüm olası bir ilk cinayete işaret ediyor. Bu psikopat katilin devam etmesini ve Dexter için ilk büyük sınav olmasını bekliyoruz. Ayrıca ekibe yeni katılan ve kaptanın onaylamadığı bir dedektif var. Bu dedektifin kaçıran kişiyi yakalayıp yakalayamayacağı henüz belirsiz. Ancak paramızı Dexter'a yatıracağız çünkü kendisi zaten katilin izini sürmeye başladı. Dexter gibi popüler bir karaktere dayanan yeni bir dizi her zaman risklidir. Ancak Dexter Original Sin şu ana kadar etkileyici bir iş çıkardı. Hikayeler yavaş ilerlese de heyecanı korumayı başarıyorlar. Oyuncu kadrosu mükemmel ve Dexter'ın tuhaf dünyasına ve benzersiz düşünce tarzına girişini izlemek keyifli. Baba-oğul ilişkisi ve Deb ile olan dinamiği de ilgi çekici. Dizi bu şekilde devam ederse Dexter'ın en iyi sezonlarından biri olma potansiyeline sahip. Dizi hakkında ne düşündüğünüzü ve beklentilerinizi aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. İçeriğimizi beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.